Marmaris Belediyespor'la ilgili bir iki söz de etmek istiyorum. Marmaris Belediyespor tabii ki Marmaris'in bütün kıymetli kulüpleri gibi Marmaris'in bir kulübüdür, bir değeridir. Ama belediye ile ilişkisi adındaki belediyeden başka bir şey olmaması gerekir. Bugüne kadar böyle olmuştur, olmamıştır onu ben bilmiyorum. Ama bizim anlayışımızda bizce belediyenin halkın spor yapma alanlarını sağlıklı ve hazır tutması önemlidir. Çünkü Marmaris Belediyespor, Marmaris Belediyesi'nin bir birimi, bir müdürlüğü, bir malı, mülkü değildir. Orası da kendi içinde yönetimi olan, kendi iç dinamikleri olan, üye yapısı farklı, yönetimi farklı, bütçesi farklı, oluşan, oluşturulan bir kurumdur. Ve dediğim gibi belediye ile tek ilişkisi adındaki belediyedir. Ama son dönemlerde özellikle sosyal medyada bunun çok fazla kaşındığını ve bazı eleştirilerin haksız yere yapıldığını gözlemliyorum. Biz seçimlere girdiğimizde arkasında duramayacağımız şeyleri söylemememiz gerekiyordu ve biz öyle yaptık. Biz ne dedik? Biz dedik ki halkın spor yapma alanlarını diri tutacağız dedik. Temiz tutacağız, hazır tutacağız. Çocuklarımız betonun üstünde top oynamasın. Halı sahaları veya spor tesislerini olması gerektiği sağlıklı şekilde tutacağız dedik ve bununla ilgili çalışma yapmamız lazım. Veya burada siz bir yapı oluşturmuşsunuz. Marmaris Belediyespor'u ziyaretimizde de söyledik. Burada bir yapı oluşmuş. Biz bunu destekleyeceğiz tabii ki. Oluşan yapı ama nedir? Orada yüzlerce çocuk, aile bu spor kulübünden faydalanıyor, hizmet alıyor, çocukların spor yaptırıyor. Bu oluşan sistemin tabii ki devam etmesi Marmaris'in menfaatinedir. Bütün spor kulüplerinde olduğu gibi. Ama belediyenin söylediğimiz gibi bir kulübe, herhangi bir kulübe diğer kulüplerden ayırarak aşırı bir destekte bulunması ben doğru bulmuyorum. Çünkü bu belediye ismi bizi yanıltmaması lazım. Yarın Selimiye Belediyespor kurulduğunda, Bozburun Belediyespor kurulduğunda bunları da mı belediye yönetecek, yönlendirecek, finanse edecek? O yüzden burada bence bir çocuklarımızın spor yaptığı belediye halı sahalarının temiz, hazır, düzenli olmasıdır. Çocuklarımızın oynadığı voleybol sahalarının, basketbol sahalarının temiz, hazır, düzenli olmasıdır. Ve kaynaklarımızın bunların sürdürülebilir bir şekilde spora hazır tutulmasını sağlamak olmasıdır. Kaynaklarımızın kullanılma alanı. O yüzden son dönemdeki bu bilgi kirliliği ve oluşan bence isimden kaynaklı yanlış algının Dikkat çekilmesi gerektiğini düşündüm. O yüzden bu konuda bütün Marmaris halkını bilgilendirmek isterim. Biz tabii ki bütün çocuklarımızı kulüp ayırt etmeksizin, çünkü Marmaris Belediyespor'un sporcuları da bizim çocuklarımız. Yeşil Marmarisspor'un çocukları da bizim çocuklarımız. Diğer bütün kulüplerin çocukları bizim çocuklarımız. Onların sağlıklı bir ortamda, zeminde spor yapmasını sağlamak, evet, Marmaris Belediyesi'nin sahip olduğu tesislerle görevi bu olmalıdır. Ama onun dışında belediyenin bir kulübü yönetmek, bir kulübü başka bir noktaya taşımak, diğerlerinden ayırmak gibi bir düşüncemiz yok. O yüzden ben bütün kulüplerimize, spor yapan bütün kulüplerimize, sporcularımıza, çocuklarımızı yetiştiren hocalarımıza teşekkür ediyorum. Paralel bir durum olduğu için de eğitim öğretimle, sporda paralel bir konu olduğu için de kendilerine de yine yeni dönemde de başarılar diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, bir sonraki toplantımız